Sen hayatsın. Bardaktaki son duble rakı, mezedeki son acısın. Birazdan yudumlayacağım seni ciğerlerime. Birazdan kalbimin yanından geçeceksin. Biraz acıyacak yüreğim, biraz da soracak kendine. Niye bu kadar canım yanıyor diye. Sonra gelecek o eski günler aklıma ve diyeceğim kaybettiklerimizin büyüklüğünden bu acı. Bir gün dinmez belki ama az da olsa durur bu sancı. Hayatta insan her istediğini alamaz, her aldığını da sevemez. Güneş her gün doğmaz ama doğdu mu da kalmak ister. Ama o bile akşam çökünce gider. Çünkü bilir, gidenler kıymetlidir. Gece ise hep hüzünlüdür. Güneşe hiç kavuşamaz. Öylesine uzaktırlar ki birbirlerine, biri batar, biri doğar. Hayat da böyle değil midir zaten? Biri gitti mi yerini yenileri almaz mı? Peki her gelen aynı güzellikle bakabilir mi? Peki her güneş seni öyle ısıtabilir mi? Dünya bu kadar küçükken biri gözünüzde koskocaman olabilir mi? Olur değil mi? İnsan severse mesafe yoktur. Mesafeler sadece gözleriyle sevenler içindir.